Arkadaşlar hayırlı sabahlar mı diyeyim, hayırlı geceler mi diyeyim. Saat dört, dördü dört geçiyor. Şimdi malum bildiğiniz üzere gece çalıştığımız için e, kümesleri geziyordum. Çan sesi geldi. Şöyle kafa fenerimi de açayım. Koyunlar kaçmış. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çoban köpeği. Ta ne kadar mesafede koyunu kolluyor. Geri. Bak, bak köpeğe bak bak. Ay maşallah benim kızıma. Yani anlatmak istediğim olay bu. Bak koyun nerede? Köpek de arkasını kolluyor. Koyunları gördük çok şükür. Akşin kızımız da koyunun başında. İşte aradığımız çoban köpeği karakteri arkadaşlar. Küçük kuzular var. Yani şunu söylemek istiyorum. Çan sesini duymasam da demek bu köpek gidecek bu hayvana. Arkadaşlar daha iki yaşına girmedi bak. Midesi ağrıyor. Ot yiyor. Aferin benim kızıma. Bir şey kokusunu mu aldın kızım? Bakın karşıda da bir dağ var. Hani kızım? Hani Akşin? Hani kızım? Yani şu kuzuları rahatlıkla çakallar avlayabilir burada. Görüyorsunuz. Çok şükür Akşin sürünün başında hiçbir komut almadan, hiç kimse kulağına fısıldamıyor. Koyun gidiyor bak. Git diye. Koyunun başına geçmiş güzel kızımız. Ki şurada buldum ben onu. Koyunun arasına mesafe koymuş. Şurada. Yani yola yakın bir yerdeydi. Yaklaştıkça sesime geldi. Hani kızım? Bak ışık tuttuğum yerlere bakıyor. O da ıslanmış. İşte arkadaşlar bahsettiğimiz olay. Hani tamam yetiştirme önemli tabii ki de. Ama kalıtsal geçen bir gen var. Koruma içgüdüsü. Yani bu köpek koyunu da alanı bellemiş. Koyunun damını da alanı belliyor. Koyunun gezdiği her yer ona alan.
Bakın hep koyun burada. Ay maşallah benim kızım. Demek ki sürüye yaklaşmakta olan bir şey varmış ki bu köpek sürüyle kendi arasına bir mesafe koymuş. Yani şimdi anladım ben sürüden niye uzakta durduğunu. İstemiyor sürüye. Bu arada o her neyse ben görmedim. Köpek saldırdı. Ama ne gördüm orada? İşte. Hadi kızım. Aferin benim kızıma. Maşallah benim kızıma. Hani akşın? O neydi ya? Vallahi takıldım ben ona. Neydi o yaklaşıyordu da? Neyse. Yani ben bu tür karşılaşmaları yani iki bin onlu yıllarda da yaşıyordum. Ben her zaman abi köpeği dişi diye sürüyü dişi köpeğe emanet etmeden taraftarım. Çünkü dişi köpeğe, hele bu köpek Akbaş'ta daha bir başka oluyor. Yani yüzünü kara çıkartmaz hiçbir zaman. Evet. Koyunları toparladık. Bahçeye geldik. Gel. Ağla bir sokalım koyunu da. Niye çıkmışlar? Şu kuzuların haline bak ya. Ulan sanki açsınız açıktasınız ha. Koyunda da böyle bir lanet bir şey var. Arkadaş önüne dünyanın yemini dök. Gidecek illa. Ot, otlayacak. Akşam da geldi. Haydi gel. Niye topallıyorsun lan sen? Allah Allah. Bir şey mi oldu acaba? Neyse damda bakarız sana. Bakın karşı dağı görüyor musunuz? Tepede kızıl bir ışık var. Burada bulut var. Ay bu tarafa vurmuyor. Karşıya vuruyor. O yüzden dağın arkasında kızıl bir ışık yapmış. Abi o da yaban hayatı dolu. İşte o yüzden böyle sürü başını çekti gitti mi hayvan? Köpek şart yani. Hele böyle kuzulu bir koyun sürüsüyse oho, davetiye çıkar hayvanlara. Vallahi ziyafet yaparlar.
Geliyor. Geliyor benim asil kızım. Bu aralar bırakmıyordum onu. Şurada bağlıydı. Arkadaş koyun gidiyor, köpek çıldırıyor ya. Ne oldu lan keçi? Bir siz eksiksiniz. Sürüyü sağ salim getirdik ha kızım. Senin Allah'ına kurban lan. Senin gibi on tane köpek olsun yeter bu karakterde. Bak koyuna bak bak. Bir de köpeği istemiyor. Yürü lan geberik seni. Sen dışarıdayken niye bu artistliğini yapmıyordun? Ulan bir tane çakal çıksa ödünüz patlayacak. Köpeğe bok atıyor bir de bak. Namussuzlar sizi. Kızım sen aldırma onlara. Onlar ne bilsin lan senin kıymetini. Şu arka kalçayı görüyor musunuz? Bak. Bu köpek var ya. Hızlanmak istesin saniye sayarım ben bunu. Şu baldıra bak. Yerine mi yatacaksın? Yat yat. Birazdan sana tavuk getireceğim, yat sen. Yani koca çiftlikte o kadar yer var. Abi gelecek koyunda yatacak köpek. Bu da böyle bir güzel işte. Gel. Şöyle ürkmesini gördükçe bunu dövenleri tutup dövesim geliyor. Zamanında köpeğe şiddet uygulamışlar. Manyak herifler ya. Ulan şu keçilere de bir bakalım. Ne yapıyorsunuz lan? Artist. İyi, iyi. Durumlar güzel. Kuzular. Şuraya bak, ıslanmışlar ya. İçeri lan. Hadi koç. Yavşak hep senin başının altından çıkıyor bunlar. Yürü lan. Şöyle adam akıllı girin yatın orada. Eşşoğlu eşekler ya. Yemliği de dökmüş. Bak. Bunlar da beni gördü, bağırıyor manyaklar. Neyse arkadaşlar, çok şükür kazasız belasız atlattık. Bak şimdi gireceğim mi içeri? Heh? Hadi içeri kızım. Hadi. Hadi içeri. Heh, bak firara bak bak. Nereye geliyor? Nereye geliyorsun sen acaba? Yürü lan. İt oğlu it seni. Geri zekalı ya. Uf, arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum burada. Ee, böyle canlı olayları çekip sizlere göstereceğim. Nasipse.
Şöyle bir taş da koyalım da çıkmasınlar. Akşam sen zaten zıplıyorsun buradan, tay gibisin. Girersin içeri. Değil mi kızım? Gel bakayım abine. Aferin sana. Oo bak nasıl da ürkütüyor. İşine gelince geliyorsun ama pezevenk. Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Git git ön kapıdan atlarsın git. Manyak kız seni.